Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kayseri'de şehir içi kırk beş kilometre ortalama hız, on üç dakikalık bir sürüş, yaklaşık on kilometre mesafe kullandığımızda ortalama olarak M G dört Luxury altmış dört kilowatt bataryaya sahip olan arabamız Kayseri şehir içinde ne kadar yakmış? dokuz nokta dört kilowatt yüz kilometrede mesafe kat etmiş. Hava sıcaklığı on iki derece. Klima kapalı, kar lastiği var. Şu şekilde göstereyim. on iki derece. Tabii şehir içerisinde öyle patır kütür araba sürme şansınız olmuyor. Trafiğin akışına göre birazcık da yavaş hareket etmek zorunda kalıyorsunuz. Zaten elektrikli arabanın da en çok sevdiği ortamlar sıkışık trafik, dur kalklar ve düşük hızlı sürüşler. Ee, ben genelde zaten dikkat ettiyseniz hep uzun yol, şehirler arası yollarda, e, yakıt tüketimi videosu çekiyorum. Bu da böylelikle bir not olarak düşmüş olalım. Şehir içerisinde bu şekilde yakıyor.